on yedi Eylül'de Ümraniye Çavuşpaşa Caddesi'nde meydana gelen saldırı sonrasında organize suç örgütü olduğu iddiasıyla hakkında yakalama kararı bulunan Sedat Peker ile ilgili sosyal medyada tehdit videoları yapan Cenk Çelik, arkasından yaklaşan kimliği belirsiz bir kişi tarafından kafasına iki el ateş edilerek vurulmuştu. Olay sonrasında ilk müdahaleyi vatandaşların yaptığı Cenk Çelik, ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılarak tedavi altına alınmıştı. Olayın faili olan saldırgan Özgür Bey ise yurt dışına kaçmaya çalışırken Edirne'de yakalanmıştı. Bu arada on yedi Eylül'den beri on altı gün boyunca yaşam mücadelesi veren Cenk Çelik, üç Ekim iki bin yirmi iki tarihinde akşam yirmi üç otuz saatlerinde yaşama tutunamayarak hayatını kaybetti. Otopsi yapılmak üzere hastaneden Adli Tıp Kurumu'na götürülen Cenk Çelik'in cenazesi, yapılan işlemler sonrasında ailesi tarafından teslim alınarak önce Karaca Ahmet Gasilhanesi'ne, oradan da toprağa verilmek üzere memleketi Siirt'e götürüldü. Çelik'in cenazesi, vasiyeti üzerine Siirt'in merkeze bağlı Tuzkuyusu köyünde kılınan cenaze namazının ardından toprağa verildi.